Kıdem tazminatı hakkı Türkiye'de işçi hareketinin burjuvaziye karşı verdiği sınıf savaşının tarihsel bir ürünü ve önemli bir kazanımıdır. Türk burjuvazisi 1936 yılında sermaye birikimini hızlandırma ve sanayi üretimini arttırma hedefiyle bir iş kanunu çıkardı. Bu kanunla ağır çalışma koşulları altında uzun süreli çalışmayı teşvik etme amacıyla maaşlarda yapılan kesintiler ile 5 yıl çalışan işçiye her yıl için 15 günlük ücreti tutarında kıdem tazminatı hakkı tanıdı. Ancak grev ve lokavtı yasakladı. Ücret ve çalışma koşulları için direnmek de, üretimin her ne olursa olsun durması da yasaktı. 1950 yılında kapitalizmin gelişiminin hızlanması kitlesel bir işçi sınıfı yarattı. Hem bu nedenle hem de işçi hareketi gelişmeden kırıntılarla kontrol altına almak amacıyla 1950 yılında tazminat için gereken 5 yıl çalışma koşulu 3 yıla indirildi. 60'lardan itibaren yükselen sınıf hareketi ile işçiler kıdem tazminatını bir hak ve kazanım olarak sahiplendiler. Bu mücadelelerin sonucunda 1967'de işçinin ölümü durumunda mirasçıların alması gibi uygulamaları içerecek biçimde kıdem tazminatı hakkı genişletildi. Yani sermaye iktidarından sökülüp alındı. Ancak burjuvazi 1970 yılında Anayasa Mahkemesi'nde bu yasayı iptal etti. 1976 yılına gelindiğinde artan grevler, direnişlerle büyüyen ve sermaye düzenini sarsan sınıf hareketi kıdem tazminatını bugünkü biçimine kavuşturdu. Bir iş yerinde en az 3600 iş günü çalışan her işçi ve emekçi için evlilik, işten çıkarılma ve emeklilik de güvenceye dönüştü. Esnek, kuralsız, güvencesiz, taşeron çalışma koşullarını yaygınlaştırmak istiyorlar. Emeklilik başta olmak üzere azgın sömürüyü sınırlayan kazanılmış tüm sosyal hakları gasp edecekler. Keyfi işten atmaları önünü açacaklar, örgütlenmemize engel olacaklar. Sermaye iktidarının dümenindeki AKP, uluslararası tekellerin tüm dünyadaki ekonomik ve sosyal yıkım politikalarını uyguluyor. Krizin faturasını işçi ve emekçilere ödetmek için sefalet dayatıyor. Bu nedenle sınıf hareketinin dişe diş mücadeleyle kazandığı hakları tek tek elden alıyor. Daha çok kar için işçi sınıfı düşük ücretlere, yoğun emek sömürüsüne ve işsizliğe mahkum ediliyor. Kapitalist sistem yapısal krizinin faturasını işçi sınıfına ve emekçilere ödetmek için 1970'lerden bugüne emeklilik, sağlık ve bunun gibi kazanılmış tüm sosyal haklarımıza göz dikti. Bunları piyasalaştırmak için adı değişen ama özü değişmeyen uygulamaları ısrarla gündeme getirdi. Tüm bu haklar işçi hareketinin pazarlık gücünün olduğu, devrimcileşmeye başladığı bir dönemin ürünüdür. Dünyanın her köşesinde yaygınlaşan proleter kitle hareketlerini ve halk isyanlarını tetikleyen etkenlerden biri de işte bu kazanılmış sosyal hakların gaspıdır. Bu eylemler emeğini korumak isteyen kitlelerin direniştir.
Burjuvazinin örgütlü saldırıları karşısında öncelikle sınıf bilincimizi kuşanmalıyız. İşçi sınıfı olarak direnmeliyiz. Kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir diyen burjuvalarla ve onun devletiyle birlikte hareket eden sendika bürokratlarının içi boş söylemlerinin hiçbir anlamı yoktur. İşçi sınıfı tüm hakları gibi kıdem tazminatı hakkını da birleşip tabandan örgütlenerek ve büyük bedeller ödeyerek kazanmıştır. Emeğimizin birikimlerinin yağmalanmasına ve geleceğimizin ipotek altına alınmasına izin vermemek için fabrikalarımızda, sanayi havzalarında birleşmeli, örgütlenmeli, üretimden gelen eylemli gücümüzü kullanmalıyız. Krizin faturasını ödememek, kıdem tazminatı hakkımıza sahip çıkmak için.